Dakika, bir dakika, bir dakika. Altında kalır mıyım bunun? Altında kalır mıyım bunun? Otur bak sana ne söyleyeceğim. Aynı parçayı çalar mısınız? Aynı parça. Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da seveni olmasaydı. Dünya neye yarardı da seveni olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Tık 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 tane, seviyorum bir tane. Tık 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 tane, seviyorum bir tane.
Harika.
Teşekkür ederim. Ya bak ne kadar benziyor değil mi? Ne acayip ama gerçekten çok acayip sesin var.
Evet.
Ağzına yüreğine sağlık.
İvana bizimlesin.
Teşekkürler. Bu sizinleyim.
<laughs>
İyi, iyi oldu, iyi oldu.
Bizimlesin yani.
Sizin oldu.
Çıkışta albüm İvana'ya. Finalde bizimlesin.
Bu arada bu curcunanın arasında Hasan Kale'ye bir kere daha bakar mısınız şu anda? Şu anda Hasan tamamen sanatına yabancılar. Ben nereye düştüm abi dedim.
Hayır, konsantre olmaya çalışıyorum ama keyifli bir konsantre olmak yani.
Keyifli konsantre.
Bence de çok güzel.
Harikasın. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir reklam arası verelim. Ağzımız dilimiz kurudu. Reklam arasından sonra da Tan'dan güzel bir potpourri ile hocam yavaş yavaş devam edelim. Evet buyurun.
Aradığınız şov Beyaz Show Yandex'te devam edecek. Aradığınız şov Beyaz Show Yandex'le devam ediyor.
Sahte bir hesapla Twitter veya Facebook'a gireceksiniz. Hangi ünlü olmak isterdiniz?
Hangi ünlü olmak isterdim? Nihat Doğan olmak isterdim açıkçası. Çünkü sahte bir hesapla girince hani herkes beni ya Nihat Doğan olduğum için severdi, seçerdi, aa beni takip ediyor falan filan diye böyle bir muhabbete girmeye çalışırdı. Türk bir de halktan bir insan. O yüzden Nihat Doğan'ı seçerdim ben.
Şahan Gökbakar. Bana benziyor. Görüntüsü var, artı karizması var diyelim. Ne diyelim? Başka ekstra bir şey?
Ivana Sert adını açardım.
Erkekler kendisine mesaj atarken nasıl komik durumlara düşüyorlar onu görmek için açardım.
Obama. İnsanların ona ne yazdığını ne gönderdiğini merak ederim herhalde.
Ben Kubat olmak isterdim, evet. Şarkı sözlerini paylaşırım veya parçalarını paylaşırım.
Sahte bir hesapla Twitter veya Facebook açmak istiyorsunuz. Hangi ünlü olmak isterdiniz?
Wow! Sahte bir hesapla Facebook ya da Twitter açmak istiyorum. Hangi ünlü olmak isterim?
Serdar Ortaç geldi aklıma. Çok hayran olduğu için olabilir. Çok eski bir ünlü olduğu için olabilir.
Tarkan. Neden? Kızlar onu tercih ettiği için.
Kıvanç Tatlıtuğ olabilirdi. Bilmiyorum, herkes çok seviyor. İşletmek eğlenceli olabilirdi.
Sezen Aksu olurdum. Yani ona tapıyorum her şekilde. Onun için Sezen Aksu olurdum yani. Sırf Sezen Aksu olmak <laughs> istediğim için, çok sevdiğim için.
Brad Pitt, dünyadaki en yakışıklı erkek.
Ben Hakan Akkaya adına hesap açmak isterdim. Şöyle bir şey yapardım. Herkesin işte fotoğraflarını, kıyafetler hakkında yorumlar yazardım. Kimse beni tanımıyor. İşte şu şöyle olmuş, böyle olmuş, makyajın olmamış falan derdim. Bayağı bir eğlenirdim yani.
Ben kendim zaten ünlüyüm ya. Kendim milli sporcu, milli boksörüm aynı zamanda. Bir zamanların Balkan şampiyonuyum ben. Şu anda emekliyim, boş zamanlarım filmleri, dizilerde oynuyorum.
Evet arkadaşlar, Aile Hekimleri Derneği Federasyonu'ndan 2012 yılı AHEF ödülleri en iyi şov, Beyaz Show. Aile Hekimleri Derneği'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar değer verdikleri için. Bu arada 10 Kasım'da 2400 kişi İzmir'de bir araya gelip Atatürk portresi oluşturacaklar. Atatürk'ü anma projesi olarak Türkiye'de ve dünyada bir ilk olacak bu. Projeyi Cumhur Aygün yapıyor. Katılmak isteyen herkesi 10 Kasım'da İzmir'e bekliyorlar. Siyah kıyafet koşulu var. Detaylı bilgi için izindeyiz.net adresinden başvuruda bulunabilirsiniz. Onu da söyleyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.